Hünkârım, bir arzunuz.
Ey benim ay yüzlü validem! Gam dağında dert ile ah çeksem, inlememe uymak için dağlar göğüs geçirirler. Sen boyu salınan servinin ayağına, bu ciğerin kanı sular gibi ırmak olup çağlar. Ey benim gözleri eşsiz validem! Her kim güzelliğinin gül bahçesini görüp gönül bağlarsa, gözleri bulut gibi gözyaşı dökerek ağlar. Ey benim kederimin sultanı! Cihanı kaplayan yağmur değil, akan gözyaşımdır. Gökyüzünde güm güm eden ahu vah ağlayışlarımdır. Ey benim kaderimin sultanı! Bu feleğin kenarında görünenleri şafağın başı sanma. Göğsün içinde yer yer çıkan her dem dumanımdır. Boynumu bükülmüş görüp hilal sanma. Feleğin kargasının elinden düşürdüğü kemiğimdir. Ey benim ay yüzlü validem! Köşkün gökyüzünden yücedir derler. Elimde bir ah kemendi, çıkılan merdivenimdir.
Kabul et Süleyman. Dünya bir hayaldir. Soluduğun hava, bastığın toprak, içtiğin su, yandığın ateş hayaldir. Daim sanma. Kabul et. Her kim dalmışsa bu hayale elbet uyanacaktır bir gün. Sultan olsan kâr etmez.